Fiyatlar nasıl?
seksen lira, elli lira oldu. Sayfa arttıkça fiyat da ona göre artıyor.
yirmi dörtlü kuru boya yüz yirmi beş T L, on ikili de altmış dokuz T L'den başlıyor. yüz yirmi yapraklı bir defter yetmiş dokuz T L, doksan altı yapraklı bir defter de elli T L'den başlıyor. doksan dokuz T L mi? Sen dört tane alacaksın.
üç yüz elli lira.
E şu ne kadar bir çanta?
üç yüz elli lira. Şöyle bir makara.
Matara ne kadar?
Makara yüz elli lira. İsmim Sebiha, soyadım Aydın. otuz beş otuz altı yaş olacağım. dört çocuk annesiyim. Bu sene küçüğü de okula başlayacak. Toplam dört öğrencim var. Kirada yaşıyorum. Ee, geçen aya kadar altı bin lira kira ödüyordum. Bu ay itibariyle on bin lira yaptı. Hemen hemen iki katı. Ya maalesef bu biraz daha zor durumda bırakacak beni. Çalışamıyorum çocuklardan dolayı ve şu an iş bakma sürecindeyim. Çünkü olmuyor, geçinemiyorum. Son kiramı kendi ailemden aldım maalesef. E, babalarıyla iki üç senedir ayrıyız. Cüzi bir rakamda yardımcı oluyor. O da yani karşılamıyor maalesef masraflarımızı, giderlerimizi. O yüzden sürekli bir eks içeride kalıyoruz. Eve geldiklerinde ben olmayacağım, tek başlarına gidip gelecekler. Her anlamda bir araba çarpma korkusu, bir yerlerde ya da kapıda kalma korkusu, tek başlarına işlerini göremeyecekler. Çalışmak zorundayım ve şu an iş bakıyorum.
Hmm.
Yani en büyük on iki yaşında, küçüğü şey ikincisi on dokuz ve altı diye sıralayabiliriz.
Dördü de okula gidiyor değil mi?
Bu sene evet dördü de öğrenci, evet.
Dördü de gidecek.
Şimdi biri ortaokula geçti, bir bin lira bir bağış adı altında para istediler. Bir sürü de kırtasiye ürünleri istediler. Bunlar da başlı başına bir para zaten. Birinci sınıf içinde aynı şeyi istediler. Para istemediler ama bir sürü kırtasiye ürünü istediler. A dört kağıdından tutun ki ikişer top istediler. Tahta kaleminden, dosyasından bir sürü okul için istediler. Kırtasiye ürünlerini belki zorlanacağım dedim, getirebilirim dedim ama bağış adı altında istenilen parayı kesinlikle karşılayamam. Zaten sosyal yardıma muhtaç biriyim dedim. Ama tabii ki bunun bir de şeyi var. Şu an bir başlangıç. Üçü için çanta lazım olacak, bir sürü kırtasiye ürünleri, bunun yeme içmesi, yani e, okul dokuzla üç, iki, iki buçuk arası ve öğlen yemekleri, bunun atıştırmalık saati var. İçecek istiyorlar haliyle çocuklar. Yani ve mecburi çocuklar kendilerini eksik hissetmemeleri lazım arkadaşları için. Bir şekilde bir yerden kısıp öbürünü tamamlayayım derken bu sefer e, Doğal olarak stres yaşıyorum ve kendimi çok zor şeyde hissediyorum. Bazen işte çevreden arkadaşlar, of e, psikolojin bozulmuyor mu, nasıl dayanabiliyorsun, çok güçlüsün falan. Aslında öyle bir şey değil. Yani depresyona girme gibi bir lüksüm yok. Kendimi aman strese sokacağım, salacağım gibi bir lüksüm yok. Bu e, durumu iyi olan zengin insanların işi.
Hı hı.
O bir lüks bizim için. Bizim her türlü psikolojimizi de sağlam tutup ayakta durmamız gerekiyor. Çünkü gözümüzün içine bakan çocuklarımız var. Onu Onu hiç hesaplayamadım maalesef.
Geçen seneye göre kıyaslama yaptınız mı?
Geçen seneye göre birçok ürün dört beş katı arttı. Yani her şeyde bu böyle, gıdadan tutun kırtasiye ürünlerine kadar. Yani belediye başvuru yapmıştım daha önce, onaylandığını söylediler. Durumun bunun için müsait dediler ama herhangi bir market kartı veya bir şey almadım. Sadece süt yardımı, e, o da ayda bir canları <laughs> isterse. O da birçok insana geliyor. Evi barkı olanlara, çalışanları olanlara da geliyor zaten. Böyle birkaç ayda bir iki bin liralık bir nakit yardımı oluyor. O da üç dört ayda bir sanırım. Onay, aradım, onaylandığını söylediler ama henüz herhangi bir market kartı veya başka bir yardım alamadım. Ya benden daha iyi, daha kötü durumda olan arkadaşlarımız da var. Şahit oluyoruz. Gerçekten çok zor durumda olanlar. Bir çubuk, yani öğlen yemeğini bir çubuk krakerle geçiştiren çocuklar var. Buna da şahit olduk. Ya ben bir şekilde bir, bir yerlerden kısıp e, onu en azından çocuk arkadaşlarının içinde mahcup olmasın diye onu tamamlamaya çalışırken maalesef bunu yapamayan insanlar da var. Ya ben kendim baktığım zaman zor durumdayım diyorum, evet, ama gerçekten çok daha zor durumda olan insanlar var ve bunları kimse görmüyor. Yani bizi yönetenler bunları görmüyor. Şurada şu insan aç, belki çocuğunu okula yollayamıyor, belki kirasını ödeyemiyor. Zorluklar yaşıyor. Yani bir çocuk beslenemediği zaman kafası da çalışmaz. En basiti bu. Yani aklı yemekteyken ya da arkadaşının yemeğindeyken o çocuk dersinden nasıl verimli olsun? Ya fiziksel olarak da gelişemez. Baktığınız zaman e, durumu iyi olan bir ay e, çocuğun ve iyi olmayan bir çocuğu fiziksel gelişimi olarak da çok büyük fark var ve zeka olarak da. Yani oluyor. Bir çocuk protein almadığı zaman ne kadar zihni gelişebilir veya fiziksel olarak ne kadar gelişebilir? Bütün bunlar maalesef kimse düşünmüyor ve kimse kimseye el atmıyor. Bunları yaşıyoruz maalesef.